Hello, merhaba. Where are we going now?
Um, we're going to Chinatown.
Bir Chinatown'a gidiyoruz. What, what we gonna do in Chinatown?
Find some congee.
Aa, okay. Congee yemeye gideceğiz. Aslında bu benim fikrimdi. Ben congee yemek istedim. Ee, Monica da buna uydu. Şimdi evden çıktık, otobüse bineceğiz. Chinatown'a doğru gideceğiz. Orada congee yemeye çalışacağız. Umarım saat on iki olur şu anda. E, Congee normalde sabah kahvaltısı olduğu için ee, kaldı mı kalmadı mı bilmiyoruz. Ona bakacağız. Do you like eating congee? Yeah. So looks like that. Böyle büyük bir kasenin içinde geliyor. Bildiğiniz böyle bir yavaş pişmiş pirinç düşünün. Sulu pirinç, çorba gibi. İçinde zencefil oluyor, taze soğan yaprakları oluyor. Sade, hiç böyle Çin yemeği deyince aklınıza gelen çılgın soya sosları, moya sosları falan olmaması gerekiyor. Çok sade bir yemek. Yanında da bizim lokmaya benzer kızarmış ekmek var. The breadsticks. What, how they call that breadsticks comes with you? Like original name of that breadsticks? Yeah, that's they're really delicious when you dip them in the congee.
Yeah. Yeah.
Um, bakalım belki if we can't find congee, we can eat something else there. Doesn't matter. Chinatown'a gidelim, biraz discover yapalım. Oradan Broadway or Bondi Junction. Which one we gonna go? Which uh, Kmart we gonna go?
Um, I guess Broadway is closer to Chinatown.
Yeah. Broadway'de Kmart diye bir ma- mağaza var. Orada böyle ucuz ev aletleri falan bulabiliyorsunuz. Ucuz saç kurutma makineleri falan. Onlara bakacağız çorbamızı içtikten sonra. Bugün saat dört buçuk beşe doğru biri benim odaya bakmaya gelecek. Kiralıyorum odayı. Şu anda zaten Airbnb'de kalanlar var. Easter olduğu için is this Easter Monday today? Okay. Hala Easter going on. Hala Easter devam ediyor. Bakalım şimdi otobüse atlayacağız. Şurada otobüs durağı var. Orada otobüse atlayıp Chinatown'a gidip congee'mizi yiyeceğiz. Orada Central'e geldik şimdi. Congee yiyeceğimiz yere doğru ilerliyoruz. Sydney'in göbeği. Burası zaten City'ye doğru gidiyor. Biz şimdi buradan aşağıya ineceğiz. Chinatown'a doğru ilerleyeceğiz. Ee, this area, bu alana Haymarket diyorlar. Şuradan Pitt Street'ten yukarı çıktığınızda direkt City merkezine doğru gidiyorsunuz. C B D dedikleri Central Business District. Hava bugün bulutlu ama açık, sıcak, güzel, çok soğuk değil. Soğuk hiçbir zaman olmuyor zaten Sydney'de. Ama biz şimdi sonbahara doğru ilerlediğimiz için havalar yavaş yavaş kırılıyor.
Is it the place that we went for Yamcha?
Yeah.
What was the place called?
Silver.
Zilwa? Okay.
And the other one is down there.
The one in the Market City? Right, right. Chinatown'un göbeğine doğru ilerliyoruz. Burası George Street. George Street. Burada insanlar çarşıya, pazara çıkıyor. Şurada büyük bir alışveriş merkezi var. Market City diye geçiyor. Burada tramvaylar ilerliyor. Şehir hattında çalışan iki tramvay var. Burası Fish Market'e doğru giden tramvay. Bir de bu yolu kesen tramvay var. O da Circle K'ye gidiyor. Biz şu anda Chinatown'un göbeğindeyiz. Burası Market City. İleride görüyorsunuz zaten alışveriş merkezi. Belki oraya da gideriz, bir göz atarız. We might end up having bubble tea. But yesterday I had a huge bubble tea.
Yeah, that'll be good. I haven't had bubble tea in
Maybe you can have one, I can have a sip from yours.
Yeah, okay.
Yeah. Okay. Buradan ilerleyeceğiz. Sağda Dixon Street'e gireceğiz. Burası da Chinese restoranların olduğu bir yer. Burada insanlar takılıyor. Burada Market City alışveriş merkezi. Bunun altında büyük böyle Paddy's Market var. Böyle küçük küçük tezgahlar, sergiler var. Burası da Dixon Street'in girişi. Gördüğünüz gibi burada traditional Chinese, Cantonese her türlü yeme içme aktivitesini bulabileceğiniz restoranlar var, dükkanlar var. Burada küçük bir bakery. Burası Emperor's Garden Cakes and Bakery diye geçiyor. İçeride güzel kekler var. Farklı kafeler. Her şey burada. What was the name of the shop we going? I mean the restaurant?
Um, Super Bowl?
Ah, yeah. Actually, I had a video shooting there, you remember?
Yeah.
But I think I deleted already.
Şimdi Chinese Bowl'a doğru gireceğiz. Burada insanlar zaten gömülmüş oturuyor. Sıra var büyük ihtimalle. We're waiting on the queue now.
Oh yeah, no, there's room.
Ah yeah. We sit down inside, yeah? Yeah, okay. İkinci gelişimiz ördekler asılı. Kondimentler. Burası klasik Cantonese style. This is the place we usually come here and have a Chinese Cantonese style congee and stuff. It's all the prices are is like a Chinese. It's like you feel like in a traditional Chinese shop. Okay. We just wait for our orders, yeah? Okay. Ve sonunda çorbamız geldi. How does it smell? Hmm, smells delicious. Taze soğanlar. Ekmek çubuklarımız geldi. Yeşillik geldi. What is the sauce underneath? Is it soy sauce?
Um, yeah, I'd say soy sauce, and then there's, there's like oyster sauce.
Like oyster sauce on it?
Yeah.
Okay. And what else we expecting? Uh, the barbecue plate came already. There's like duck and pork in it. Ördek ve domuz var. Yanında da is it plum sauce or something?
Mm, yeah, it's kind of like a sweet
Yeah. Şimdi
sauce.
Kaç lira? Congee, sebze, karışık et tabağı, iki porsiyon ekmek, elli sekiz nokta sekiz dolar tuttu. Yani kişi başı otuz dolara denk geldi. otuz dolar büyük para aslında yemek için. Ama böyle dışarı gidip böyle tıkış tıkış böyle full yiyince otuz dolar zaten gidiyor. Şimdi bugün McDonald's'a girseniz bir tane hamburgeri sekiz dolara on iki dolara alıyorsunuz. Siz hesaplayın. Biz böyle devasal bir öğün yedik. otuzar dolar verdik ve bu bizi hiç acıtmadı. Ee, Super Bowl denilen restoran e, Dixon Street'te gittiğimiz yerdeki en eski restoranlardan bir tanesiydi. Biraz eski ve bakımsız bir yer gibi böyle. E, banyoları falan leş. Ama yemekler lezzetli. Traditional ya. Böyle sokak yemeği gibi gidiyorsunuz, oturuyorsunuz, yiyorsunuz. Sıkıntı yok. Benim çok hoşuma gitti. Ee, congee yanına böyle değişik kombinasyonlar. Ekmek, breadstick dedikleri işte ekmek. Go this way or this way? Okay. We got the breadstick. Yanında sebze. Biraz karışık et tabağıyla kombine oldu. Zaten yeşil çay veriyorlar yerine. I think they're not charging for tea. Çay bedava. Çay yanında geliyor. They didn't charge for tea. That's a good point. Ee, çay yanında geliyor. Çay zaten o Hong Kong Chinese yemeklerinin yanında olmazsa olmaz bir şey. Şimdi is this Ultimo area? I believe this is the Ultimo denilen bölge. Burası University of Technology Sydney. Üniversite var burada. U T S yazıyor zaten kocaman, görüyorsunuz. Böyle binalar. Ee, insanlar burada genelde Asyalı öğrencilerin daha çok yaşadığı yerler. Ee, bugün de Easter tatilin son günü. Ee, etrafta hala turistleri görebiliyoruz. Diğer e, uzak semtlerden gelenler, Canberra'dan gelenler, e, Melbourne'den gelenler. E, bir Queensland bölgesi hapı yuttu bu Easter'da. Lockdown geldi onlara. Onlar bir yere gidemedi. O yüzden Queensland kuzenlerim de gelmeyi planlıyordu, zaten gelemediler. Ama olsun. Biz de böyle kendi çapımızda güzel bir Easter tatili geçirmiş olduk. Zaten Easter Show'a da gitmiştik. Easter Show da çok güzeldi. Ee, Monica'nın annesiyle tanışmıştık yine. Daha önceden tanışmıştık ama ilk defa böyle beraber bir şeyler yapmıştık. O da çok güzeldi. Şimdi süpermarkete gidip benim alacağım birkaç malzeme var. Onları alacağım. Oradan da eve gidip temizlik, çamaşır derken öyle günü bitireceğim. Haydi bakalım, görüşürüz.